Merhaba arkadaşlar, Alfa Pastacılık T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizler için coğrafi işaretli bir ürün hazırlayacağız. Samsun Bafra Nokulu. Ürünün detayları için buyurun videomuza. Samsun Bafra Nokulu için gerekli olan malzemelerimiz burada hazır arkadaşlar. İki aşamalı bir ürün olacak. Hamur aşaması ve iç malzemesi. Hamur için gerekli olan malzemeler sırasıyla şöyle sayalım. Beyaz un, alfa ayçiçek yağı, bir tane yumurta, bütün bir de beyazı, sarısını böyle ayrıyeten ayırdık. Ilık su, sirke, şeker, karbonat, maya ve yoğurt. İç malzemesine geçtiğimiz zaman da kuru üzüm, ceviz, tarçın, toz şeker, ılık su üzümü ıslatacağız bununla. Bir de yufkaları açarken arasına eritip Alfa Şef tereyağı aromalı yağ kullanacağız. Bu arada arkadaşlar hamura başlamadan önce üzümlerin şişmesi için ılık suyu üzümlerin üstünü aşacak kadar dolduralım. Üzümler böyle şişene kadar beklerken biz de hamur aşamasına geçebiliriz. Mayayı alalım kazanın içerisine. Buna ilave suyu atalım. Şöyle iki kaşık da un kullanmak istiyorum burada. Hatta bir kaşık daha koyabiliriz. Bunu bir böyle bir miktar çalıştıracağız. Daha sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Şimdi durdurup diğer malzemeleri de ilave edelim. Yumurtayı koyduk. Sirkeyi koyuyoruz. Sonrasında karbonat, toz şeker, yoğurdu da ilave edelim. Alfa ayçiçek yağımızı da katalım. Kalan unumuzu da üzerine dökelim. Şimdi hepsini birlikte çalıştırabiliriz artık. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır şu anda. Bu kadar yeterli olacaktır. Mikserden çıkaralım artık. Bayağı elastik bir hamur oldu. Şu şekilde biraz elimize yoğurup uzatalım. Sonra bu hamurdan sekiz parça çıkaracağız. Şöyle göz kararı ortadan bölelim. Sonra bir daha ortadan bölelim. Bunları da ikişer parçaya bölelim. Şimdi bunlardan sekiz tane yufka çıkaracağız. Bu yufkaları yuvarlayalım. Şöyle tepsimize alalım dinlenmeleri için. Buradan sekiz tane hamur çıkaracağız arkadaşlar. sekiz tane beze yuvarlayacağız. Daha sonra bunlar dinlendikten sonra tek tek merdaneyle açacağız. Hamurların üzerini streçle kaplayacağım kurumaması için. Hem de biraz mayalanması ve kabarması için. Böyle hamurlar dinlenirken biz de iç malzemesini hazırlayacağız. Islattığımız üzümleri ben süzgece aldım, süzdüm. Hazırlamış olduğum havlu kağıdın arasına sereceğim. Bir nemini almak istiyorum. Şu şekilde şöyle nemini biraz almamız lazım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi tekrar bu kabın içerisine alacağız.
Diğer malzemeleri tek tek ilave edelim üzümün üzerine. Ceviz, toz şeker ve son olarak da tarçını da kattıktan sonra kaşık yardımıyla karıştıralım. Evet arkadaşlar, iç malzememiz de hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi hamurlarımız da dinlenmiştir. Diğer yapım aşamasına devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda bütün malzemelerimiz hazır. Hamurlarımız da dinlendi. Bir yufkayı alalım. Bununla beraber açmaya başlayalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel dinlendi. Hamur bir müddet kabardı. Yuvarlak bir şekilde açacağız. Bu böyle dinlensin. Bir tane daha açacağız. İki yufkayı açtık. Öncelikle bir yufkanın üzerine şöyle erittiğimiz Alfa Şef yağımızı kullanıyoruz. Buradaki amaç tereyağı aromalı olduğu için ürüne farklı bir lezzet, reha kazanması için arasında Alfa Şef yağı kullanıyoruz. Evet, yağımızı sürdükten sonra iç malzemesini kullanabiliriz. Şu şekilde dağıtarak her tarafa eşit bir şekilde koyalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Diğer yufkayı da üzerine alıyoruz. Açık olan yerleri çekerek, gerdirerek düzeltiyoruz. Aynı şekilde bu yufkanın üzerine de Alfa Şef yağı sürüyoruz. Burada da yine biraz daha iç malzemesi kullanıyoruz. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi şuradan hafif bir içe doğru katlayalım kenarlarını. Sonra buradan baştan sararak ilerleyeceğiz. Hafif gerdirebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi şöyle üç dört santim genişliğinde parçalar böleceğiz. Şu şekilde. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Diğer yufkalara da aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp fırına atacağız. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, Bafra nokulumuz hazır. Şimdi önceden ısıttığımız yüz yetmiş derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, Samsun Bafra nokulumuz çıktı. Gayet nar gibi kızardı. Şimdi sunum yapmak için tabağımızı alacağız. Ben şöyle bir üç dört tane tabağa alıp size de göstermek istiyorum.
Bir tane de şöyle bıçakla ortadan kesip daha böyle detaylı göstermek istiyorum. Şu şekilde gayet güzel görünüyor. Cevizin, üzümün eşit bir şekilde dağıldığını görebiliyorsunuz. Mutlaka denemelisiniz. Genelde bu ürün arkadaşlar Samsun, Sinop ve Karadeniz'in kıyı olan bölgelerde, özellikle Samsun ve Sinop'ta meşhur olduğu için o yörenin insanları bayramda birbirlerine ziyarete giderken hediye olarak ya yapar götürürmüş veya gelen misafirine ikram olarak yaparmış. Hepinize şimdiden afiyet olsun, bayramımız kutlu olsun.